Herkese merhabalar, ben Doktor Eralp Başer. Gebelik sırasında H P V aşıları yapılabilir mi? Bugün size bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi H P V ya da Human Papilloma virüs, rahim ağzı kanserinin en önemli ve belki de tek nedenidir. H P V aşıları rahim ağzı kanserine yol açabilen bu virüslerin en tehlikelilerine karşı bizi korumak için dizayn edilmiştir ve yıllardır uygulanmaktadır. Hastalarım tarafından bana sıklıkla sorulan bir soru şu: H P V aşısı olmak istiyorum fakat aynı zamanda gebelik de planlıyorum. Bu durumda nasıl ilerlemek lazım? Gebelik planlayan hastalarımızda gebe kalıncaya kadar geçen sürecin on iki ay veya daha fazla olabildiğini biliyoruz. Bundan dolayı bizim önerimiz H P V aşılarını geciktirmeden olmak. Ancak aşılarımızın bir veya iki tanesini yaptık ve gebe kaldığımızı öğrendik. Bu durumda ne yapmak lazım? Bugüne kadar yapılan yayınlarda gebelik sırasında yanlışlıkla H P V aşısı olan kişilerde bebeğe dair herhangi bir risk tespit edilmemiş. Ancak ne olursa olsun bu bir ilaç olarak kabul edilmeli ve bu dozlar gebelikten sonraki dönemde tamamlanmalıdır. Yani özetleyecek olursak, gebelik planlayan hastalarımız güvenle H P V aşısını yaptırabilirler. Aşı sonrasında gebe kalmayı beklemek için belli bir süre yoktur. Ancak aşı takvimi tamamlanmadan, yani sıfırıncı, ikinci, altıncı aylarda yapılan bu aşının tüm dozları tamamlanmadan önce gebelik oluştuğunu fark edecek olursak, o zaman son dozlar gebelik sonrasındaki döneme bırakılmalıdır.